Merhabalar Aydın Hocam hoş geldiniz yayınımıza. Merhabalar iyi yayınlar diliyorum Rüda Hanım. Çok teşekkürler katıldığınız için. Yani şuradan başlamak isterim. Halep'te aslında durum çok uzun yıllardır aynıydı. Yani böylesi bir e, hareketliliği görmüyorduk ama şimdi e, HTŞ büyük oranda Halep'i ele geçirmiş gibi görünüyor. Hatta Halep düştü yorumları yapılıyor. Yani ne söylemek istersiniz? Hem sahada durum nedir hem de tüm bunlar neden şimdi yaşandı? Eee öncelikle e, İsrail'le Hizbullah arasındaki ateşkesin yürürlüğe girmesinden hemen sonra Suriye sahası hareketlendi. Ben bunun bir tesadüf olmadığını düşünüyorum. bir Zira Suriye sahası aslında İsrail açısından İran tehditi ya da İran milislerinin özellikle Lübnan'a geçişlerinde kullandıkları bir güzergah. Dolayısıyla İsrail defalarca Suriye sahasındaki İran altyapısını Bombaladı. Zaten İran milisleri ve Hizbullah İsrail ile savaş için Lübnan'a geçtiklerinden Suriye'de ciddi bir boşluk oluştu. HTŞ ki terör örgütü Türkiye tarafından da terör örgütü olarak tanımlanan bir örgüt. Bu boşluğu fırsat bilerek Halep'e yönelik olarak bir saldırıya geçti ve kısa sürede Halep'in bugünkü konuma gelmesini yani düşmesini sağladı. Şehirde ciddi bir çatışma olmadı. Merkezi yönetimin kuvvetleri bir anlamda Halep'i terk ettiler. Buna ilişkin olarak Esad tarafından yapılan açıklamalarda güç toplayıp tekrar Halep'i ETH'den alacaklarını belirtiyorlar. Bu bazıları açısından sürpriz bir saldırı oldu diye de yorumlanabiliyor ama o bölgedeki güç boşluğu İran'ın boşalttığı güç boşluğu bunun temel nedenlerinden bir tanesiydi. Şimdi saldırıların üzerinden üçüncü gün geçtikten sonra hem İran hem Rusya'da bir hareketlenme söz konusu. Rusya'da, İran'da. Hı hı. İdlib Çatışmasızlık Bölgesi'nin sorumluluğu Türkiye'de olduğu için hem gelişmelerden Türkiye'yi sorumlu tutuyorlar hem de açık açık HTŞ'nin saldırısının arka planında örtülü de olsa Türkiye'nin desteği olduğunu gündeme getiriyorlar. Türkiye'nin Aslan'a süreci protokollerini ihlal ettiğini vurguluyorlar. Açıkçası eleştiriyorlar. E, bu nedenle de e, bugün İran Dışişleri Bakanı ile Sayın Fidan'ın basın toplantısında da gündeme getirildiği üzere ki daha sonra Rusya Dışişleri Bakanlığı da bir açıklama yaptı. Kısa bir süre içerisinde üç ülkenin Dışişleri Bakanı'nın Astana formatında bir araya geleceklerini e, söyleyebiliriz. Burada enteresan bir husus var. E, daha önceki e, İdlib'deki HTŞ saldırılarına yönelik. Hemen aksiyon alan Rusya e, ve esas güçleri bu defa biraz sessiz kaldılar, ağırdan aldılar. Bunun birkaç tane nedeni var. Bunlardan bir tanesi Rusya'nın özellikle Ukrayna'da e, çok yoğun bir süreçte olması. İkincisi siyasi olarak e, Putin'in e, Kazakistan'da güvenlik örgütü anlaşması toplantısında olması ve Rusya dışlarının yoğun olarak Gürcistan'daki gelişmeleri izliyor olması gibi nedenleri söyleyebiliriz Tabii e, Ukrayna sahasından kuvvet ayırıp Suriye'de anında refleks göstermeleri ya da destek vermeleri de bu defa kolay olmadı burada e, Türkiye ilgilendiren bir başka durumda e, Rus medyasına atfen söylüyorum son 6-7 aydan beri Ukrayna Gizli Servisinin Suriye'deki HTŞ militanlarını eğittiği drone sağladığı drone kullanımını öğrettiği yönünde haberler vardı bunun da Türkiye'nin bilgisi dışında gerçekleşmesinin mümkün olmadığı belirtiliyordu dolayısıyla bizim Rusya, ilişki, Rusya ile ilişkilerimizde Ukrayna sahasından kaynaklanan son sorunlara şimdi bir de İdlib sahasında ...Ukrayna'dan kaynaklanan yeni bir e, sorun da eklenmiş oldu. E, Türkiye'deki e, ana akım medyayı izlediğimizde... ...Suriye'deki gelişmeleri hem HTŞ'nin Halep'e yönelik saldırısı... ...hem de Suriye Milli Ordusu'nun e, YPG, PYD ile ilgili olarak... ...Tel Rifat'a yönelik e, saldırısı ve Tel Rifat'ın düşürülmesi konuları... Bir zafer havası içerisinde kutlanıyor. Bu çok anlaşılabilir bir durum değil. Zira HTŞ'yi 2018'den beri biz bir terör örgütü sayıyoruz. Hı hı. Sayın Erdoğan'ın 50 sayılı kararnamesiyle. Ben bugün zafer gibi anlatılsa da kamuoyuna, bir zafer havası yaratılsa da gelişmelerin en çok bölgede, orta ve uzun vadede Türkiye açısından sorun ve sıkıntı yaşat, yaratacağını düşünüyorum. Zira e, bu gelişmelerle ETH'nin güç kazanması ve özel bir yapıya e, kavuşması durumunda e, bunun zaten e, Türkiye'nin YPG ve e, Kürt e, tehditli algısıyla yaşadığı e, sıkıntıları iki katına çıkartacağı anlamına gelecek. E ee, enteresan bir süreçteyiz açıkça söylemek gerekirse. Ben Türkiye'nin de attığı her adımın bilinçli, hesaplı olduğunu da düşünmüyorum. Bunu da ifade etmek isterim. Evet şunu söylediniz. Türkiye sorumlu tutuyor Rusya dediniz. Rusya medyasında benzer ifadeler olduğunu söylediniz. Ee, yani tabii şu da tartışılan bir konu oluyor. HTŞ militanları nasıl bu kadar hızlı organize olabildiler? Nasıl bu kadar çok teçhizata ulaşabildiler? Hem e, bu konu nasıl bu kadar hızlı bir şekilde hayata geçirilebildi? Onu sormak isterim. Hem de şunu söylediniz. Yani bu sahada geçici bir zafer gibi görünse de Türkiye açısından aslında e, göründüğü gibi olmayabilir işler dediniz. Biraz açar mısınız? Şu anda e, Türkiye yani Halep'teki mevcut durumda ne açıdan avantajlı bir pozisyona geliyor ve stratejik anlamda daha uzun erimli anlamda ne açıdan dezavantajlı oluyor? Şimdi ETS militanlarının, cihatçıların temin ettiği silahlar ki ağır silahlar da var bunların arasında. bu bölgeye ulaşması sadece bir ülke üzerinden gerçekleşmesi mümkün. Öncelikle bunun altını çizerim ve ne yazık ki o ülkede Türkiye olarak gözüküyor. İran bunu zaten açık açık dile getiriyor. Bugün parantez içinde söylüyorum biraz önce İran'daki Türk Büyükelçiliği önünde protesto gösterileri de yapıldı. Çünkü İran Suriye'deki olayları e, İsrail başta olmak üzere Siyonizmin ya da Batılı ülkelerin ABD dahil e, bir sinsi sinsi bir oyunu olarak değerlendiriyor ve bunu İsrail'in bu şekilde e, gündeme getirmesinin temel sebebinin de Gazze ve Filistin'deki gelişmelerin ikinci planda kalmasını sağlamak olduğunu belirtiyor. Hı hı. Şimdi e, Türkiye'nin burada e, açık ya da net e, desteğinin olmasının ötesinde bu ayrı bir konu bölgedeki gelişmeler Türkiye'nin sorumluluğunda. Biliyorsunuz İdlib bir çatışmasızlık bölgesi ve TSK'nın orada bulunmasının e, siyasi ya da hukuki zemini Astana protokolleri sağlıyor. Yani İdlib bizim Afrin ya da Barış Pınarı ya da Fırat Kalkanı bölgelerindeki gibi kendi inisiyatifimizle yaptığımız bir harekat değil. Orada biz tırnak içinde uluslararası bir barış gücü göreviyle bulunuyoruz. Birinci sorunuzun yanıtı bu. Şimdi ikincisi biliyorsunuz biz Suriye savaşına müdahil olduğumuzda 2011-2012'de bizim PKK ya da YPG ile ilgili bir tehdit sorunumuz yoktu Suriye'den kaynaklanan. Esad'ın zayıflaması, rejimin otoritesini kaybetmesi, Suriye'nin istikrarını kaybetmesi sonucu özellikle 2015'ten itibaren Türkiye'nin böyle bir tehdit algısıyla karşı karşıya olduğunu biliyoruz. Yani Suriye'nin Fırat'ın doğusunda bizim NATO'daki en büyük ortağımız ABD ile Kürtler arasındaki işbirliğini biz bugüne kadar engelleyemediğimiz gibi bunun da Türkiye açısından bir tehdit olduğunu vurguluyoruz sürekli. Hatta Erdoğan sık sık sınırlarımızın ötesinde bir teröristan devleti kurdurulmasına izin vermeyeceğiz diyor. Şimdi eğer böyle bir talebimiz, böyle bir beklentimiz varsa ya da böyle bir isteğimiz varsa burada bizim Suriye'nin bütünlüğünden Esad'ın yönetiminin güçlenmesinden ya da Suriye sahasındaki gelişmelerden Esad'ı sorumlu tutabileceğimiz bir siyasi barışa ulaşmamız gerektiği ortaya çıkıyor. Şimdi durum böyleyken bir de Fırat'ın batısında ETŞ'nin önderliğinde tekrar ediyorum bizim terör örgütü olarak saydığımız bir örgütün özel bir bölge kurmuş kuracak ya da kuruyor olması sınırlarımızın ötesinde iki farklı özel yapıyla karşı karşıya kalmamız anlamına gelecek. Bir de tabii Suriye İç savaşının başından beri gerek Türkiye'de yaşayan Suriyeli sığınmacıların maliyeti sayısı gerekse bizim oradaki varlığımızın Türkiye'ye maliyeti bugünkü ekonomik koşullar dikkate alındığında çok ciddi bir meblağ tutuyor. Bunun ne kadar sürdürülebileceği konusunda da bizim önümüzde belirsizlikler var. Bir de tabii böyle bir rejim orada tesis edilirse yarın Türkiye'de AK Parti iktidarı değiştiğinde yeni rejimin, yeni Türkiye yönetiminin orta ve uzun vadede bölgeyle ilişkilerinin nasıl olacağına da kafa yormak gerekiyor. Hatırlanacağı üzere daha birkaç ay önce Erdoğan'ın Esad'la barış çabalarına karşılık İdlib'te ve Suriye'de kontrolümüzdeki bölgelerde TSK'ya ve Türk bayrağına yönelik çok ciddi protestolar gündeme geldi. Hatta Suriye Milli Ordusu dediğimiz eski ÖSO dediğimiz yapıdan bazı unsurlar Bizi protest etmek amacıyla gittiler HTS'ye de katıldılar. Yani bu aslında Türkiye'nin Orta ve uzun vadede Esad yönetimiyle Barışının önündeki de bir Engel olabilecek potansiyel Arz ediyor yani bir Bariyer bu açıkçası O nedenle Türkiye'nin Çok dikkatli Adım atması gerekiyor Ancak ne yazık ki Türkiye'nin suni gündemlerine Suriye gibi ciddi bir konumda ilave edilmesiyle özellikle yaşanan ekonomik kriz ve siyasi istikrarsızlık bir anlamda gölgelenmiş oldu. Yani buradaki gelişmelerin Türkiye iç politikasına bu bağlamda tırnak içinde olumlu bir yansımasını da görüyoruz maalesef. Az önce siz de bugünkü önemli bir görüşmeden bahsettiniz. İran İran Dışişleri Bakanı Arakçı ile e, aslında Halkanfi'den bir araya gelmişlerdi. E, bu açıklamadan çıkan mesajları siz nasıl yorumladınız? Onu biraz daha detaylı konuşmak isterim. Hem de tekrar Astana protokolleri belki masaya yatırılacak, tekrar konuşulacak. Böyle bir beklenti de var. Bu anlamda şu da merak ediliyor. Yani e, Rusya, Ukrayna'da ciddi bir efor sarf ediyorken, İran, e, Suriye'de ve Lübnan'da ciddi bir efor sarf ediyorken acaba Türkiye e, bir önceki sefere göre bu protokolün sınırlarını mı genişletmeye çalışacak? Bu anlamda avantajlı bir pozisyonda gibi görünüyor. Ne söylemek istersiniz? Şimdi birincisi Hakan Fidan Bey yaptığı açıklamalarda Suriye'deki gelişmelerden bir anlamda Suriye rejimini yönetimini sorumlu tuttu ve e, muhaliflerin talebine Esad'ın e, müsbet yanıt vermediği için süreç bu hale geldi gibisinden bir ifade kullandı. İran Dışişleri Bakanı çok daha net olarak e, bunun bir siyonist komplo olduğunu e, dışarıdan kaynaklandığını söyledi. Dolayısıyla sorunun teşhisi konusunda taraflar arasında %100 bir fark var. Bir defa bunu Hı. ifade edelim. İkincisi bizim Suriye'de terör dediğimiz zaman biz resmi ağızlardan yapılan açıklamada Suriye'de terörle ilgili bir açıklama yaptığımızda bizim kastettiğimiz PKK-YPG terörü ile alakalı. İran terör kelimesine atıf yaptığı zaman ya da Rusya atıf yaptığı zaman bu HTŞ'yi Birleşmiş Milletler kararlarında adı geçen örgütleri ve Astana protokollerinde adı geçen terör örgütleri anlamına geliyor. Dolayısıyla terörün tanımıyla ilgili de taraflar arasında çok ciddi bir fark var. Birinci konu bu. İkincisi Astana süreci 2017 Ocak ayında başladı. Geçtiğimiz ay 22.si yapıldı. Bu süreçte İran, Türkiye ve Rusya var biliyorsunuz. Bununla birlikte 2022 Aralık ayından itibaren 2023 yılında da Rusya ile Rusya'nın girişimiyle Türkiye ve Suriye arasında bir başka barış süreci var. Burada da farklı bir üçlü yapı vardı. Suriye, Türkiye ve Rusya. İşte Esat'ın Esad'ın ricasıyla bu süreci İran da dahil oldu. Yani Yeni bir dörtlü formatımız da oldu Suriye konusunda. Burada Esad'ın Dışişleri Bakanı da vardı son 10 Mayıs 2023 tarihli Moskova toplantısında. Dolayısıyla bu süreçler birbirine karışmaya başladı artık. Ama biz bugün Türkiye-Suriye barışından konuşamadığımız için eski formata döndük. Şimdi muhtemelen önümüzdeki günlerde çok yakın bir gelecekte Türkiye, Rusya ve İran Dışişleri Bakanları Astana formatı kapsamında bir araya gelecekler ve biz emin olun yine bir mutabakat zaptı imzalayacağız. Burada Türkiye yine yeni Ödevler, yeni görevler verilecek. Ancak e, bunun pratikte sahaya yansıması nasıl olacak? E, bu bilinmezliğini koruyor çünkü daha önce 2018 ya 2018 Soçi mutabakatı, 2025 Mart Moskova mutabakatına rağmen bugün e, HTŞ ile ilgili. Bu gelişmeleri yaşıyoruz. Ya aslında tabii şunu da konuşmak gerekiyor yani bir savaştan bahsediyoruz ve Halep'in tekrardan ele geçirilmesi yaklaşık bir buçuk yıl sürmüştü bir önceki sefer. Şimdi tabii sahada durum da çok çok daha farklı yani Rusya'nın havadan müdahalesi olduğunu biliyoruz ama bunun etkisinin ne kadar ileri boyutlu olabileceği çok tartışılıyor. Hem onu sormuş olayım yani Rusya'nın bu anlamda havadan Suriye'ye verdiği destek durumu değiştirir mi? Hem de şunu sorayım yani Halep'i tekrardan kazanabilmesi işte bu güçlerin mümkün olacak mı mümkün olursa nasıl bir durumda bu mümkün olabilir. Halep'te nasıl bir yıkımla şu an karşı karşıyayız ne söylemek istersiniz? Şimdi birincisi Rusya tarafından yapılan resmi açıklamalarda ve atılan adımlarda Rusya Suriye'deki hava hava uçak altyapısını savaş uçağı altyapısını artırıyor. Birincisi bu. İkincisi komutan değişti daha önce Suriye sahasında görev yapan yeni e, eski bir e, görevli e, bugün yeniden atandı. Dolayısıyla sahada e, Rusya kaynaklı bir hareketlenme görmeye başladık zaten ama hedef ilk olarak İdlib ve İdlib kırsalı oldu. Yani teröristlerin e, barındığı ya da kaynaklandığı yere yönelik çok ağır bir harekat yürütülüyor. Bu yarından itibaren de artacak bunu göreceğiz. Temel beklenti sanırım, sanırım temel beklenti. Öncelikle İdlib, İdlib'ten sonra Halep'e yönelme şeklinde olacak. Zaten İran destekli birliklerin de hatta Irak'tan gönderilen bazı birliklerin de Suriye sahasına geçmeye başladıklarını görüyoruz. Lübnan'dan da Hizbullah bir bölümü dönüyor geri. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde kısa süre içerisinde. Ve bir, bir hareketlilik izleyeceğiz. Öncelik İdlib, e, akabinde de Halep'e yönelecekler gibi gözüküyor. Hı hı. Evet. Açıklamalardan anladığımız bu yönde anla, e, onu ifade etmeye çalışıyorum. Peki Halep'teki yıkımın boyutuna dair neler söyleyebilirsiniz? Çokça sivil ölümü haberi de takip ettik bugün aslında. Ya şimdi Halep'te... E, HTŞ ele geçirirken bir ciddi çatışma yaşanmadı ama Halep'te HTŞ mensuplarının toplandığı yerlere yönelik Rusya saldırıları söz konusu. Dolayısıyla Halep'teki yıkımın boyutu konusunda medyadan gelen çeşitli ve çelişkili bilgiler atfen açık söylemek gerekirse bir şey söyleyemiyorum ama yarın buradan ETS'nin çıkartılması söz konusu olduğunda hiç kuşkusuz şehir içi çatışmalara sahne olunacak. Daha da halef daha da harap olacak gibi gözüküyor maalesef. Peki, bir de şunu sormak istiyorum. Şimdi e, bu Halep'te yaşananları düşündüğümüz zaman, bunu bir de ABD seçimleriyle birlikte düşündüğümüz zaman, Türkiye aslında önümüzdeki dönemde Trump yönetimiyle de masaya oturmuş olacak. Bu durumda Türkiye nasıl bir pozisyonda olacak? Yani e, buradan ne gibi sonuçlar çıkmasını bekleyebiliriz? Türkiye'nin ABD ile ve NATO ile ilişkileri nasıl etkilenecek? Ben bunun bilinçli olarak hesaplandığı ya da buna göre hareket edildiği kanaatinde değilim. Bir evet. defa öncelikle onu söyleyeyim. Trump'ın seçilmesiyle birlikte bizim ana akım medyada Trump'ın Suriye'den çıkacağına yönelik yorumlar yapılıyordu. Şimdi bu gelişmelerden sonra özellikle e, İsrail'in de ısrarıyla, İsrail'in de baskısıyla Trump'ın Orta Doğu ve Suriye politikasının nasıl şekilleneceği iyice bilinmezliğe büründü. Dolayısıyla... Trump'ın Suriye ya da Orta Doğu'da Netanyahu'yla ne kadar uyum içerisinde çalışacak, ne kadar ayrışacak bunu bilemiyoruz. Şimdi bu bilinmezken Türkiye'nin bunu öngörerek ya da bunu hesaba katarak bir aksiyon aldığını ben düşünmüyorum. Zaten 2018'de de 2019'da da Trump Suriye'den çekileceğini açıkladığında ABD'deki Yahudi lobisi Trump'a büyük baskı yapmıştı. O zaman Trump e, görev başındaydı. Ve bizim e, PYD-YPG ile Barış Pınarı e, sürecinde e, giriştiğimiz e, çatışmalarda Trump'ın çok ağır ifadelerle mektup kaleme aldığını da biliyoruz. Yani bizim pozisyonumuz eğer Suriye'de Trump'ı ikna etmek ya da Trump'ın beklentilerini karşılamaya yönelik olacaksa, o beyhude bir çaba olacak. Bir defa onun net olarak söyleyeyim. Ama işte bu HTS üzerinden atılan adımlarda ABD'nin, İsrail'in ne kadar bu konuda zimni desteği var, beklentisi var, o da ayrı bir konu. Yani orada da bunu bir e, olumlu e, masada e, Türkiye lehine kullanacak olumlu bir başlık haline getirip getiremeyeceği konusu da önümüzdeki günlerde göreceğiz. Eğer Trump gelene kadar e, Suriye'deki statü bugünkü koşullarda devam ederse ben edeceğini şahsen düşünmüyorum. Çok kısa süre içerisinde yeni bir gerçeklik oluşacak. Sağ Peki bir de şu boyutu var işin yani 22 Ekim'den beri Türkiye'de konuştuğumuz bir olası çözüm süreci, olası bir çatışmasızlık süreci ihtimali var. Bir yandan da aslında Orta Doğu'daki gelişmelerle ve uluslararası aktörlerle çok bağlı olan bir şey konuşuyoruz. Hep bu yorumlar yapılıyor. Bu konudaki tartışmalar ne yöne evrilebilir Türkiye'de? Nasıl değerlendirirsiniz? ya şimdi bu e, sayın Bahçeli bu süreci başlattığında artık adına her ne dersek diyelim yeni nesil süreç mi diyelim ya da başka bir şey hiç önemli değil. Biz dışarıdaki özellikle Suriye sahasındaki dışsal etkiler ve gelişmelerden kaynaklanarak Türkiye'nin bu yönde bir adım attığını değerlendirmeye çalıştık. Açık söylemek gerekirse ama bugün gelinen noktada özellikle kayım atamalarıyla yürütülen sürece bakıldığında ben bunun bu kadar örgütlü ya da planlı bir strateji olduğu kanaatini taşımıyorum. Burada daha e, Sayın Bahçeli sözünün arkasında olduğunu belirtmekle birlikte bir mucize bekliyor galiba. Yani Abdullah Öcalan Türkiye'de terör bitti, PKK'yı kapattık diyecek. Ondan sonra da Suriye'de de e, kendi sözünü dinleyecek kişilere siz de orada dağılabilirsiniz artık diyecek gibi bir beklenti var galiba. Böyle bir şeyin olması söz konusu değil böyle bir şeyin olması söz konusu değil. Dolayısıyla ABD'nin Fırat'ın doğusunda Kürtlerle işbirliği, Rusya'nın bir şekilde Kürtleri Esad yönetimiyle entegre etmeye çalışması boyutunda oradaki Kürt varlığı, Türk Kürtlerin oluşturduğu güç bir yeni gerçeklik olarak yeni Suriye'de Bizim önümüzde duracak. Bu esatlı mı olacak, esatsız mı olacak? Biz buna bakacağız. Yoksa Abdullah Hocaların inisiyatifi ele alıp hem Türkiye'yi hem Suriye'yi tek kelimesiyle yatıştırması, bu ya bu dinamiklere ben sahip olduğu kanaatinde değilim. Bu ABD'nin bölgedeki varlığını açığa çıkartacak ya da anlamsız boşa çıkartacak bir süreç olabilir. Burada çok farklı faktörler var özellikle bu son İsrail-İran gerginliğinden sonra Suriye İsrail açısından daha da stratejik bir bölge haline geldi. Yani İran'ın orayla bağının kesilmesi gibi de bir başka sorunu ya da boyutu var ABD ve İsrail. Bu çok görünü, çok bilinmeyenli bir deklem. Yani bu konuda kolay analiz yapmak çok kolay değil. Onu ifade edeyim. Özellikle de bizim gündelik politikamıza bakarak böyle bir e, yola girmemiz söz konusu değil. Çünkü bizim üç tane gündemimiz var. işte Teğmenler, Kayyım, Abdullah Öcalan ne diyecek? Bugün Erdoğan'ı protesto edenler tutuklandılar. E, gibi gibi bir takım suni gündemlerle e, şey yaparken, uğraşırken, Suriye'deki gelişmeleri gerçek anlamda teşhisi doğru koyarak e, yorumlamak önemli. Konumundan çok uzun maalesef. Peki son olarak süremizin yavaş yavaş sonuna da geliyoruz. Ben biraz başa dönerek bir şey soracağım. Aslında İsrail-Lübnan ateşkesinden çok da bağımsız değil bugün yaşananlar demiştiniz. Aynı zamanda kısa süre içerisinde sahada durum da değişebilir. Yani Bambaşka bir denklemi de konuşuyor olabiliriz diye söylediniz. Ateşkes aslında ihlal ediliyor düzenli olarak İsrail tarafından. Ama Suriye'de yaşananlar savaşın nasıl bir boyuta gitmesine sebep olabilir, nasıl bir sonuç yaratabilir? Filistin açısından öyle sorayım. Şimdi e, Netanyahu görevde olduğu müddetçe ateşkesin ya da İsrail'in hamlelerini tahmin etmek ateşkesin geleceğini ya da Netanyahu'nun hamlelerini tahmin etmek güç değil. E, bu barış anlaşmasına oturulurken e, Trump'ın göreve gelmesine tam 60 günlük bir süre vardı. O nedenle de İsrail tarafı 60 günlük bir deneme e, periyotu koydu. Dolayısıyla Netanyahu şu anda ciddi anlamda bir güç toplama durumunda. Hem İsrail ekonomisinin e, yaralarını sarmaya çalışıyor. Hem de İsrail ordusunun yedek asker sorunuyla ilgili sorunu çözmeye çalışıyor. Yani burada güç toplamaya çalışıyor. Ama bunu yaparken de Suriye sahasını karıştırarak bir anlamda Hizbullah'ın da İran milislerinin de tekrar meşgul olmasını da sağladı. Yani e, Orta Doğu'nun geleceğinde belirleyici olacak şey yani önümüzdeki 40-50 günlük süre içerisindeki gelişmelerden bahsetmiyorum. Trump görevi devraldıktan sonra Trump'la Netanyahu'nun Orta Doğu konusunda ne kadar uyumlu olacakları ya da uyumlu olmayacaklarına bakarak bir yorum yapmamız gerekiyor. Netanyahu'nun şu anda önündeki en büyük hedef İran biliyorsunuz. Bunu da açık açık dile getiriyor. Dolayısıyla İran'a yönelik bir ee, beklenti ya da strateji içerisinde Suriye sadece bir geçiş tahtasıdır e, e, İsrail ve ABD için. Peki çok teşekkürler değerlendirmeleriniz Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet, dış politika analisti Aydın Sezer'le birlikteydik. Halep'te, Suriye'de yaşananları değerlendirdik. Cuma gününden bu yana aslında Halep çok büyük bir oranda Suriye Milli Ordusu'nun yani HTŞ'nin kontrolüne geçti. Peki bu durumu nasıl değiştirecek? Türkiye, Orta Doğu politikası açısından nasıl bir noktaya gelecek? Ve önümüzdeki günlerde sağdaki denge, diyelim ki Rusya'nın desteğiyle ya da İran'ın milis desteğiyle Rusya'nın da havadan desteğiyle şeklinde ifade edelim. E, değişebilir mi? Tüm bunları mercek altına aldık. Kısa süre içerisinde bambaşka bir tabloyu da konuşuyor olabiliriz dedi Aydın Sezer. Biz de takip etmeye ve son gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz ama bugünlük mercek altından bu kadar diyelim. Yarın yine aynı saatte İlke TV ekranlarında olacağız. Bizden ayrılmayın.